Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle şekerpare tatlısı yapalım. Şimdi iftar sofraları tatlısız olmaz dedim. İftarın ilk gününde yapmanız için kolay bir tatlı öneriyorum size. Şekerpare tatlısı. Bunun için 2 yumurtamız var. Birinin sarısını ayırdım. Yarım bardak şekerimiz, bir bardak irmik, yarım paket margarin, isterseniz 125 gram tereyağı, vanilya, kabartma tozu, yeteri kadar un. Önce biz ama şerbetini hazırlayacağız. Şerbeti için 2,5 bardak şekerimi kaynatma kazanıma aldım. 2,5 bardak şekerin üzerine aynı ölçüde 2,5 bardak da su ekliyorum. Bunu şöyle bir hafif karıştırıp bir dilim limon koyuyorum içine. Şimdi bunu ocağa götürüyorum. Şerbetimi ocağa koydum. Kaynıyor arkadaşlar. Şerbet çok yoğun bir şerbet yapmayacağım. Onun için az kaynayacak. Yarım paket margarinimi karıştırma kabıma aldım. Üzerine 2 yumurta, bir tanesinin sarısını ayırdım. Yumurtayı döküyorum. Yarım bardak da şeker. Bunu şöyle bir önce spatula ile karıştırıyorum. Sonra elimle karıştıracağım arkadaşlar. Üzerine bir vanilya, bir kabartma tozu ekliyorum. Yağ ve şekeri biraz karıştırdıktan sonra irmiğimi ekliyorum arkadaşlar. Bir bardak irmik. Yavaş yavaş unumu ekliyorum. Artık zaten elimi katmam gerekiyor arkadaşlar. Spatula ile karışmayacak bu. Yumuşak bir hamur yapacağız. Ele yapışan yumuşacık bir hamur yapacağım arkadaşlar. Onun için toparlamak için az bir şey elime yağ sürüyorum. Yağla toparlıyorum hamurumu. Evet, hamurum güzel oldu arkadaşlar. Yumuşacık ele yapışan bir hamur yaptım arkadaşlar. Tatlımızın hamuru hazır. Şimdi şerbetine bir bakıp gelelim hep beraber. Şerbetim kaynamaya başladıktan sonra bir 5 dakika kadar kaynadı. Sarı bir renk aldı arkadaşlar, görüyorsunuz. Hoş sarı bir renk. Altını kapatıyorum. Şerbetimiz hazır. Cevizden küçük, ceviz büyüklüğünde cevizden küçük parçalar alıyorum. Tepsime yerleştiriyorum arkadaşlar.
Şöyle alıyorum. Ceviz büyüklüğündeki hamurumu önce şöyle elimde biraz çeviriyorum. Sonra parmağımın ortasına basıp şöyle kubbeli bir şekil verip tepsimi doldurdum arkadaşlar. Yumurta sarısının içine bir yemek kaşığı kadar su koydum. Birazcık seyrelttim. Şimdi tek tek sürüyorum üstüne arkadaşlar. Hamurlarımın üzerine de şöyle çatalla tek tek şekil verip 180 derece fırında pişmeye bırakacağım arkadaşlar, kızarana kadar. Tatlımız fırına girmeye hazır. Şimdi bunu ısıttığım 180 derece fırına götürüyorum. Şekerparemiz pişti, fırından çıktı arkadaşlar. Yaklaşık 40 dakika kadar pişti. Soğuyan şerbetimi üzerine döküyorum. Bu arada neler yaptığımızı hatırlıyoruz arkadaşlar. Yumuşak bir hamur yaptık. Sonra şerbeti çok kaynatmadık. Şerbeti biraz ince tuttuk. Yumurtanın sarısını sulandırdık, sürdük. Çok pasta gibi kızarmasın diye. Yumakları da birazcık büyük yaptım. Gevrek olmasın, yumuşak olsun diye. Şimdi bu 3-5 dakika bekleyip şerbetini çekmesini bekleyeceğim. Sonra servis yapacağız. Tatlımız yaklaşık 10 dakika bekledi arkadaşlar. Şerbetini içine çekti. Daha da büyüdü, şişti, güzelleşti. Şimdi servis tabağına alıyorum ben bunlardan. Bu lezzetli ve kolay tatlımızı biraz da süslüyoruz arkadaşlar. İster Hindistan cevizi, ister ceviz, ister Antep fıstığı, ne isterseniz, evinizde ne varsa. İster tarçın ekebilirsiniz. Deneyin arkadaşlar, tavsiye ediyorum, deneyin. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin, afiyet olsun. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın.